Herkese merhaba beyler. Ee, bugün kendi yapmış olduğum bir sistem hakkında konuşacağız. Ee, görmüş olduğunuz üzere etrafta e, çeşitli scriptler var. Bazen görüp beğenip alamıyorsunuz bile. Örneğin yani ne bileyim, Codemy scriptler olabilir veya başka scriptler, fark etmez. Görüp de alamıyorsunuz bile hani beyler, anladınız mı? Belki içinizde kalıyor. Ben bunun için size bir sistem geliştirdim. Hemen sistemden bahsedeyim. Sistem şöyle işliyor. Gelip benden bir key alıyorsunuz. Bunu benim çeşitli yani Discord adresimden falan alabilirsiniz. Ücretli bu arada. Ee, burayı şimdi bahsetmeyeceğim. Şu an buradan bahsedeceğim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya şimdi istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ee, işte Blips oluşturma şimdi yazıyorsunuz. FiveM QBCore tabanlı bir Blips oluşturma sistemi yapar mısın? Ve lütfen gelişmiş olsun diyelim. Buradan istediğiniz framework'ü seçebilirsiniz. Ben QBCore kullanıyorum. Oluştur diyorsunuz. Yani çok sürmüyor zaten. Saniyeler sürüyor. Bekleyin. Evet, geldi görmüş olduğunuz üzere. Şimdi oluşturulan script dosyaları. Burada script dosyaları var. Şimdi yapmanız gereken şu arkadaşlar. Şöyle buraya geliyorsunuz. İşte Purple Blip mesela ben yazacağım şimdi. F X Manifest Lua tak açtınız. Config Lua tak açtınız. Client Lua tak açtınız. Server Lua tak açtınız. İşte bilmem ne işte index bilmem ne script C S hop açtınız hepsini, tamam mı? Adam zaten sana kodu vermiş kanka. Kopyala yapıştır. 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 Ben şimdi test için açmayacağım. Çalışacağından eminim çünkü ben testini sağladım. Böyle hani kendi scriptlerinizi yapmak için son derece kullanışlı. Bir hata olursa işte bazı şeyleri yapamazsa falan bana da yazabilirsin. Ben size yardımcı olabilirim. Developer hizmetim de var.
Burada hazır script oluşturucum var. Burada bazı scriptler ekledim. Buraya her hafta yenilenecek arkadaşlar. Satın alan arkadaşlar için söylüyorum. Her hafta yeniledim buraya. Ek olarak kendi scriptlerimi de buraya ekleyeceğim. Şu anlık yok ama eklenimi sağlayacağım. Burada mesela hediye kodu script diyor. İşte buradan Q B kod. İşte burada yetkili grubunu değiştirebilirsiniz. Kod oluşturma komutu, kod kullanım, klasör adı falan. Bunu da oluştur deyince zaten size hazır bir şekilde hemen tak diye. Gördüğünüz üzere. Sistem bu şekilde. Daha geliştirmeler yapacağım tabii ki. Ee, erken alımlarda indirim yapacağım şu an. Alan arkadaşlar olursa bilginiz olsun. İyi günler dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız çok değerli benim için. Düşünceleriniz nelerdir vesaire. İyi günler.